Kurtuluş Savaşı'nın kader anına gidiyoruz. Eğer Yunanlılar buradan ya da buradan cepheyi delerlerse geçmiş olsun. Bütün her şey bitecek. Bütün her şey bitecek ve bu koşullar altında Sakarya Meydan Muharebesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. yirmi üç Ağustos on üç Eylül. yirmi iki gün yirmi iki gece devam edecek Sakarya Meydan Muharebesi. Ve Sakarya Meydan Muharebesi'nde de Yunanlar saldırdılar. Yunanlar o kadar mutlular ki, Yunanlar kendilerine o kadar güveniyorlar ki sevgili dostlar. Bakın size bir şey anlatayım. Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce Yunan Kralı Konstantin İzmir'e geliyor. İzmir'i geziyor falan. Yani çünkü buralar bizim artık diyor adam yani. Anladın mı? Buralar bizim artık diyor. Hatta oturuyor İzmir'de, Kordon'da, deniz kenarında. İzmir'i bilenler bilirler. İşte bir meyhanede e, işte oturuyor, keyif yapıyor. Rakı falan içiyor, ondan sonra balık yiyor falan. Neyse. E, ardından da İtilaf Devletleri komiserliklerine bir telgraf, bir mesaj gönderiliyor Yunanlar tarafından. E, yapacağımız yeni saldırının ardından zafer kutlamaları için Ankara'ya bekliyoruz sizi diye. Bakar mısınız Yunanların güvenine? Ankara'da zafer kutlamalarımız var. Hepinizi Ankara'ya bekliyoruz diye mesaj atılıyor. Yunanlar o kadar rahatlar. Bu iş bitti diyor arkadaşlar herkes. Ama Mustafa Kemal ne diyor? Hayır, bu iş yeni başlıyor. Ve Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunanların unuttuğu bir şey var. Bizim bir atasözümüz vardır. Bir deyimimiz vardır daha doğrusu. Ne demiş büyüklerimiz? Deveden büyük fil, papazdan büyük as vardır. Bu savaşta Yunanların unuttuğu şey ne? Başkomutan Mustafa Kemal kardeşim, akıllı olun. Haddinizi bilin. Başkomutan bu savaşta Mustafa Kemal'dir ve Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda başkomutan olarak yer aldığı ilk savaş Sakarya Meydan Muharebesi'dir arkadaşlar. Ve Yunan saldırısı başlayınca yirmi üç Ağustos günü Mustafa Kemal ne diyor? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Vatanın her karış toprağı milletin kanıyla sulanmadıkça vatan terk olunmayacaktır. Ve Mustafa Kemal aslına bakarsanız bu savaşın ne kadar büyük bir savunma savaşı olduğunu ve bu cephenin ne pahasına olursa olsun korunması gerektiğini bu sözüyle çok net bir şekilde ifade etmiştir arkadaşlar. Ve bu savaş tarihe Subaylar Savaşı olarak da geçti. Niye biliyor musunuz? En fazla subayı biz bu savaşta şehit verdik arkadaşlar. Çünkü bütün elimizdeki imkanlarla savaştayız. Çok fazla subay şehit oldu. Bu savaşa Mustafa Kemal ne diyor? Melhame-i Kübra diyor. Ne demek melhame, Melhame-i Kübra biliyor musunuz? Tabii büyük, hani devasa bir savaş anlamına gelir ama şunu kasteder.
E, Batı dillerinde Armageddon vardır. Armageddon. Bilmiyorum hiç duydunuz mu? Zamanında filmini falan çekmişlerdi. Kıyamet öncesi son savaş. Hani dini mitolojilerde vardır bu. Kıyamet öncesi son savaş. Öyle büyük bir savaş yaşanacak ve ardından kıyamet kopacak dünyada. Kıyamet günü gelecek. İşte Melhame-i Kübra da bizim dilimizdeki karşılığıdır o Armageddon'un. Kıyamet öncesi savaş. Gerçekten de kıyamet koptu arkadaşlar. Ama Sakarya Savaşı'nda, Sakarya Meydan Muharebesi'nde Mustafa Kemal şov yapmıştır. Şov. Ve Türk ordusu sadece Yunan saldırısını geri püskürtmedi arkadaşlar. Yunan saldırısı geri püskürtüldüğü gibi, bakın onu not edelim. Yunan saldırısı geri püskürtüldü. Geri püskürtüldü. Ama iş bununla kalmadı sevgili dostlar. Yunan saldırısı geri püskürtüldükten sonra Türk ordusu Eskişehir ve Kütahya'yı geri, Eskişehir'i geri almayı başardı. Eskişehir geri alındı arkadaşlar. Ama Eskişehir geri alındıktan sonra Mustafa Kemal orduyu durdurdu. Başkomutan Mustafa Kemal Eskişehir'i geri aldıktan sonra orduyu durdurdu. Ordu gaza gelmiş. Ordu diyor ki paşam bırak böyle. Mustafa Kemal çekiyor oğlum gitmeyin falan. Paşam bırak gideceğiz diyorlar. Paşam oğlum dedi Mustafa Kemal. Durun adamın canını sıkmayın. Gaza gelmeyin. Elinizde kaç tane mermi var? Kaç tane kurşunun var? Kaç konserve yiyeceğin var senin? Kaç kilo unun var? Ayağındaki çoraba bak. Delik deşik. Nereye gidiyorsun? Dur. Bir sakin. Galibiyetimizi bir sindirelim. Merak etmeyin dedi Mustafa Kemal. Yunanlılar toparlanamazlar. Ve dediği de oldu. Toparlanamadı. Darmadağın oldu Yunanlar. Ama biz de daha saldırı gücünde olmadığımız için Mustafa Kemal orduyu tuttu. Bekletti. Peki bunun sonucunda neler yaşandı? Tabii meclis coştu arkadaşlar. Müthiş bir mutluluk var. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mustafa Kemal'e gazilik, şey pardon, gazilik rütbe değil tabii, Maraşallik rütbesi ve gazilik ünvanının verildiğini görüyoruz arkadaşlar. Maraşallik rütbesi ve gazilik ünvanı verildi Mustafa Kemal'e. Diğer taraftan başkomutanlık üç aylığına verilmişti değil mi? Bir üç ay daha uzatıldı. Sonra o üç ayda bitti. Bir üç ay daha uzattılar. O üç ayda bitti. Ya paşam dediler. Ömür boyu senin bu başkomutanlık yetkisi. Mustafa Kemal ne dedi peki biliyor musunuz? Teşekkür ediyorum dedi. Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ama dedi, bu yetki bu şekliyle ulusal egemenlik ve demokrasi bilincine aykırıdır. O yüzden meclisin tüm yetkilerini kullanabilir kısmını yasadan çıkarın.
Sadece ordu komutanlığı olarak kalsın başkomutanlık, o şekilde süresiz olarak kabul ederim dedi. Ya, ya açın meclis tutanaklarını okuyun bakalım nasıl diyaloglar geçmiş. Mustafa Kemal diktatördür diyenler bunları görmeli. Bunları okumalı. Diktatör olmak çok rahat elindeydi Mustafa Kemal'in. Çok rahat her şeyi yapabilirdi. Ama Mustafa Kemal ısrarla ne diyor? Tamam, bu tip yetkilere ihtiyacımız var ama bak sınırlandırıyor, kendisi sınırlandırıyor. Kendi talep ediyor bunları. Ama nihayetinde başkomutanlık yetkisinin uzatıldığını ve nihayetinde süresiz olarak Mustafa Kemal'e verildiğini görüyoruz. Peki hocam dış politikadaki etkiler ne? Bizim bu galibiyetimizden çok mutlu olan bir devlet var. Bir adam var, kel kafalı böyle, keçi sakallı, top sakallı. Kim o? Vladimir İlyich Lenin. Sovyetlerin lideri. Nasıl mutlu, nasıl mutlu bizim bu galibiyetimizden dolayı. Tebrik telgrafları akıyor. Tebrik telgrafları akıyor arkadaşlar. Ve o Sovyet Rusya'nın arabuluculuğunda Kafkas Cumhuriyetleri ile T B M M arasında, Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan ile T B M M arasında Kars Anlaşması'nın imzalandığını görüyoruz arkadaşlar on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde. Ve anlaşmayı T B M M adına Kazım Karabekir'in imzaladığını görmektesiniz. Gümrü Anlaşması'nda da Kazım Karabekir vardı. Kars Anlaşması'nda da Kazım Karabekir'i görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu anlaşmada arabulucu kim? Arabulucu bu anlaşmada Sovyet Rusya'dır. Sovyetler dedi ki bu Kafkas Cumhuriyetlerine. Zaten Kafkas Cumhuriyetleri de Sovyetlerin güdümüne giriyorlar yavaş yavaş. Gelin öpün bakayım T B M M abinizin elini dedi. Öpün bakayım, kutlayın bakayım T B M A, T B M M abinizi dedi. Öptüler, kutladılar. Bundan sonra dedi dost göreceğim sizi dedi. Ve Sovyetler bakın T B M M ile kurduğu ittifakı aslında daha da büyütüyor ve bir e, dostluk çemberi yaratıyor etrafta. Batılı emperyalist devletlere de bir gövde gösterisi aslına bakarsanız bu arkadaşlar. Peki Kars Anlaşması'yla ne oldu? Kars Anlaşması ile birlikte, Kars Anlaşması ile birlikte Moskova Anlaşması yeniden onaylandı arkadaşlar. Kars Anlaşması ile birlikte Moskova Anlaşması yeniden onaylanmıştır, bu bir. Bunun yanında ikincisi Kars Anlaşması ile birlikte Nahçıvan Özerk bölge. Nahçıvan Özerk bölge oldu arkadaşlar. Şimdi Nahçıvan bölgesi önemli bir bölge. Nahçıvan bölgesi gündemdeki bir bölge. Bu her yerde göremeyebilirsiniz bu bilgiyi ama ne olur ne olmaz bunu vermek istiyorum ben. Şimdi Azerbaycan bizim dost devlet devletimiz, kardeş devletimiz biliyorsunuz, aynı millet şey iki millet İki millet neydi ya? Tek millet iki devlet. Heh, e, konumundayız biz Azerbaycan'la. Aynı millet. Kardeşiz biliyorsunuz. Ve Nahçıvan Ermenistan'la Azerbaycan arasında ciddi sorunlu bir bölge ve bizim devletimizin de verdiği desteklerle, Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği desteklerle Azerbaycan birkaç sene önce Ermenistan'a tokadı çaktı ve Nahçıvan bölgesi üzerinde yeniden ciddi anlamda denetim kurmaya başladı biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir yerdir ve işte Nahçıvan bu anlaşmada yer almıştır, konuşulmuştur ve Azerbaycan'a bağlı bir özerk bölge, Azerbaycan'a bağlı bir özerk bölge olarak bizim sınırımızda Nahçıvan yer almıştır bu anlaşmayla. Ve böylelikle arkadaşlar bizim doğu sınırımız da Kars Anlaşması neticesinde doğu sınırımız da kesinleşmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. O günden bugüne doğuda aynı sınırı kullanıyoruz. Bizim doğu sınırımızın çizilmesinde üç tane anlaşma var dostlar. Bir, Gümrü Anlaşması. İki, Moskova Anlaşması. Üç, Kars Anlaşması'yla nokta konuyor gördüğünüz gibi. Ve doğumuzda çok rahatlıyoruz şu anda. Sonra Sovyetlerin arabuluculuğu bitmiyor sevgili dostlar. Bir baktım Sovyetler birini daha getirmiş. Tutmuş elinden, öp bakayım T B M M abinin diyor. Kim o? Yine Sovyetlerin güdümünde Ukrayna arkadaşlar. Ve bu anlaşmada da yine arabulucu kim? Arabulucu yine Sovyetler olacaktır. Ve böylelikle bizi tanıyan devletler kervanına, bizimle dost olan devletler kervanına Ukrayna'nın da eklendiğini görüyorsunuz. Artı diğer taraftan İtilaf devletlerinde durum ne hocam? İtilaf devletlerinde de ümitsizlik başladı Sakarya'nın ardından. Ve İtilaf devletleriyle bir esir değişimi anlaşması yapıldı arkadaşlar. Bakın esir değişimi yaptık. Ve dedik ki sadece elinizdeki bu savaş sırasında aldığınız esirleri değil, Malta sürgünlerini de serbest bırakacaksınız. Malta. Ve Malta sürgünleri de serbest bırakıldı gördüğünüz gibi. Ki bu Malta sürgünleri içerisinde mesela kimler var hocam? Hani bizim bilmemiz gereken önemli insanlar. Rauf Bey var. Meclis dağıtılınca Rauf Bey'i İstanbul işgal edildi ya Misak-ı Milli'nin ardından Mebusan Meclisi'ni dağıttı İtilaf Devletleri. Rauf Bey'i tutuklayıp Malta'ya sürgün etmişlerdi. Rauf Bey serbest bırakıldı. Sonra çok önemli bir adam var mesela arkadaşlar. Çöl Kaplanı. Fahrettin Paşa Medine müdafasını gerçekleştiren serbest bırakıldı ve Fahrettin Paşa İstiklal Madalyası taktı Atatürk, bak onları da unutmadı. Malta sürgünlerini serbest bırakacaksınız dedi gibi. Bunlar önemli isimler olduğu için yazdım. Sonra İtalya Anadolu'yu tamamen boşalttı arkadaşlar. Tamam ya ben gidiyorum, Anadolu'da ekmek yok dedi bana. Hatta cephanesinin Bir kısmını bize bıraktı. Bir kısmını bize bırakmıştır. İtalya Anadolu'dan giderken silah ve cephanesinin bir kısmını bize bıraktı arkadaşlar. Bakın İtilaf devletleri arasındaki ne oluyor ya? İtilaf devletleri arasındaki o görüş ayrılıkları bizim nasıl işimize yarıyor sevgili dostlar. Bunu görmenizi isterim. İtalya diyor ki bana yar etmediniz İzmir'i, ben de Yunanlılara yar et, etmeyeceğim kardeşim. Ve el altından zaten bize destek veriyordu. Ve şimdi çekilirken cephanesinin bir kısmını bize bıraktı. Hatta bak cephane deyince böyle iki üç tane kurşun falan, mermi falan gelmesin aklınıza. Adam uçak bıraktı bize, uçak. Uçak, taramalı tüfek, top, uçak, bir sürü işte silah, mermi falan. Allah razı olsun. Onların arasındaki ayrılık, görüş ayrılığı, anlaşmazlık bizim işimize yarıyor. Ki İtalya'nın Anadolu'dan çekiliyor olması İtilaf devletleri arasında bir kopma olduğunu, İtilaf devletleri arasında ciddi görüş ayrılıkları olduğunu net bir şekilde ortaya koymaktadır arkadaşlar. Sonra Fransa bizimle görüşmek istiyordu. Sonra biz Kütahya Eskişehir'de yenilince Fransa vazgeçti bizle görüşmekten. Ama Sakarya'nın ardından yeniden geldi ve Ankara Anlaşması'yla Fransa ile savaşı bitirdik. Güney cephesini kapattık ki bu da yine İtilaf devletleri arasında görüş ayrılığını bize gösteren bir şeydir. Ve Ankara Anlaşması'nı daha önceden anlattığım için burada değinmiyorum sevgili dostlar. Ama Sakarya bakın çok kritik. Artık dağılıyor adamlar. Artık dağılıyor adamlar. Biz bu işi kazanma noktasında çok iyi ilerliyoruz. Ve ne yaptı İtilaf devletleri? T B M M'ye ateşkes ve barış teklif ettiler. Bu ikinci teklif. Birinci teklif neredeydi? Birinci barış teklifi neredeydi? İtilaf devletlerinin T B M M'ye birinci barış teklifi nerededir? Hangi? Birinci İnönü'nün sonunda ne? Londra Konferansı kesinlikle. Birinci barış teklifi Londra Konferansı'dır arkadaşlar. İkinci barış teklifi de şimdi Sakarya Meydan Muharebesi'nin ardından. Biz dedik ki tamam görüşelim. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Görüşürüz. Biz kardeşim manyak mıyız biz? Bir, bir sürü insanımız şehit oluyor Allah'ınızı severseniz ya, ortalık kıyamet gibi. Ondan sonra tabii ki kabul ederiz.